Küçük Aslan Leo'nun İlk Okul Günü. Ormanın içinde kocaman bir ağaç kavuğunun yanında yaşayan küçük bir aslan vardı. Adı Leo'ydu. Leo çok meraklı, çok sevimliydi ama bir şeyi düşününce kalbi pıt pıt hızlı atıyordu. Ertesi gün okula başlayacaktı. Leo biraz endişeliydi. Ya arkadaş bulamazsam, ya öğretmenimi sevmezsem, ya annemi özlersem diye düşündü. Annesi Leo'nun gözlerine baktı ve ona sarıldı. Okul yeni arkadaşlarla tanışacağın, yeni şeyler öğreneceğin bir yer. Sen güçlü bir aslansın. Kalbin de çok kocaman. Hem ben seni hep kalbimde taşıyor olacağım. Ertesi sabah güneş doğarken Leo sırtına renkli çantasını taktı. Ormana açılan patikadan ilerlerken yanında en yakın arkadaşı minik kuş Pippo uçuyordu. Pippo cıvıldayarak, "Merak etme Leo, okulda oyunlar var, şarkılar var, eğlenceli dersler var. Sen çok seveceksin," dedi. Leo okula vardığında kapıda öğretmeni Bayan Zürafa onu gülümseyerek karşıladı. "Hoş geldin Leo. Burada senin gibi cesur, meraklı kalpler var." Sınıfta tavşan, kaplumbağa, fil ve daha birçok hayvan yavrusu vardı. Hepsi biraz çekingen ama gözleri merakla parlıyordu. İlk oyunlarını oynadılar. Birlikte resimler yaptılar, şarkılar söylediler. Günün sonunda Leo gülümseyerek annesine koştu. "Anne, artık okulu çok seviyorum. Yeni arkadaşlarım var, öğretmenim çok iyi. Yarın yine gitmek için sabırsızlanıyorum." Annesi de onu kucakladı. "Gördün mü Leo? Cesur kalpler yeni yolları hep sevgiyle keşfeder." Ve o günden sonra Leo okulun sadece derslerden değil, dostluktan, keşiften ve eğlenceden oluştuğunu öğrendi.